Gene başladık bir videoya. Nasıl başlayacağız? Bu niye olmuyor? Lan düşüyorum ama. Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte o ne diyor? O ne diyor mu? Öyle bir şey var ya bir tanesi de. Ha, oradan test yapacağız. Böyle o ne diyordan test falan isterseniz, yani böyle tarz videolar gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer 1000 like gelirse ikinci bölüm gelecek. İkinci yani serisi gelecek. Devam edecek. Bir konuşamıyorum ya. Devam edecek. Ya sizden ricam beğenin ya. Beğenin. Hadi geçelim. Evet, ilkinden başlıyoruz. Finans açıdan hangi süper kahramansın? Buna bakıyoruz şimdi. İlk teste başlıyoruz. İlk soru, kendini parasal anlamda özgür hissediyor musun? Yani şimdi ne desem yalan olur. Hissediyor muyum? Aynen, çok nadir olsa da hissediyorum yani. Çok da değil. Yeni bir teknolojik cihaz olduğunu düşün. Hangisini yaparsın? Abicim şimdi orta şey vardı. Şimdi neden en son çıkan hangisi ise onu alırım ki? Ya hangisi ise en çok hangi? Diyelim ki iPhone 15 çıktı. Ben niye gideyim iPhone 15 alırım ki? Belki benim istediğim şeyleri karşılamıyor. Yani o yüzden yenisini almam. Hangisi ise onu alırım. Yani o yüzden hep aynen uygun olanı satın alırım yani. Benim için o olur. Yatırım yapmak konusunda ne düşünüyorsun? Şimdi yatırım yapmak konusunda her zaman az da olsa kenara para atarım abicim. Net. Kesin cevap bu. Yani bunu yapan var mı? Ne bakıyor? Ne bak? Genel olarak kararlı ve hedeflerine sadık biri olduğunu söyleyebilir misin? Yani evet, her koysam onu mutlaka yaparım. Kredi kartı kullanıyor musun? Hayır. <laughs> Nakitten yana yemek. Çünkü nakitte de en azından nakitte de bir şeyim vardır ama nakitte en azından şeydir. Mesela diyelim ki bir şey oldu, acil bir şey oldu, hemen çıkartıp verirsin mesela. Ben o kafadayım şu anda. Peki ya kredi kartının limiti ne kadar? Yani aylık yerimden az kartım yok benim. Derim geçerim kardeşim. Kartım yok. Bak sen bana bakıyorsun. Sık sık alışveriş yapar mısın peki? Hayır tabii ki de. Yani sık diyebilirim. Dersek geçerim ya. Son soru. Parasal açıdan sıkışık durumlar olduğunda harcamalarına dikkat ediyor musun yoksa hallederiz deyip geçiyor musun? Bilmiyorum ki, o kadar çok şey yapmadım desem de yani yeridir yani. Evet, Iron Man çıktı. Diyecek kelime bulamıyorum. Evet, yeni bir testte daha karşınızdayız. Şimdi seçtiğin renklere göre ne kadar enerjik. Aga ben konuşamıyorum bugün ya. Hangi renk sana kendini iyi hissettiriyor? Bakalım hemen.
Siyah beyaz diyor. <laughs> Yani abicim maviler de güzel, yeşil de güzel ama ya en çok mavi abi ya. Çünkü mavi en azından bir şey var. Deniz gibi bir şey var ya, işte oraya gidiyor aklımda. Ne diyorum lan ben? Şimdi de sana en uzak rengi seçmeni istiyorum. Tabii ki de kardeşim kahverengi. En sevmediğim renk. Ya sevmediğim renk dedim. Yani bakış açısı olarak renk. Ne diyorum lan ben? Bu sarı görsellerden birini seç. Bakalım. Çiçek var. Bu var. Bunlar ne ki anlamadım. Aga bu ne? Hırka gibi bir şey herhalde. Merdiven ve mont. Ta. Yani şu anlık bana en güzel gelen şey bu olmuş. Dur yani. Aynen en güzel gelen bu olmuştur. Mutluluğu bir rengi olsa ne olurdu? Bir yandan buraya bakıyorum çünkü arkadaşlar ekran yakalama açısını kırptığım için küçük duruyor ve o yüzden de yazılar gözükmüyor diye siz de okuyun diye şey yapıyorum. Yoksa kendim şöyle geçirim okurum yani de şimdi inandırıcı olmaz diye şey yapıyorum o yüzden yani. Birazcık bu seferlik birazcık şey hatası, çok özür dilerim çok. Mutluluğun bir rengi olsa ne renk olurdu? Videonun full dıt olacak yani, şey olacak, bip olacak, neyse. Mutluluğun bir rengi olsa ne renk olurdu? Ya pembe. Anlatabiliyor muyum? Pembe daha iyi olurdu. Hem de daha şey olurdu. Bu kırmızı renkli görsellerden birini seçmeni istiyorum. İstiyoruz. <laughs> Konuşamıyorum ben bugün. <laughs> Vallahi çıldıracağım. Evet, bir gondol var. Makaron. Hiç yemedim hayatımda. Bu ne oğlum, kanlı deniz mi lan, bu ne? Değişik bir şeyler var. Yani abi bu. Neden derseniz ya bu da değil aslında çiçek. Çünkü en azından bir şey var, ferahlığı var. Şimdi ilk gözüne çarpan rengi seçmeni istiyoruz. Ben mi malım, ben niye çarpmıyorum lan? Bence mavi. Çünkü mavi ağırlıklı olarak vurmuş. Ya da bu mu ya? Aynen bu. Çünkü en çok o vurdu şu anda gözüme. Çocukluğunu bir renkte anlatmanı istesek hangi rengi seçerdin? Daha benim çocukluğum bitmedi. Beyaz derim geçerim kardeşim. Son olarak en beğendiğin renkli ayakkabıyı seçmeni istiyoruz. Şimdi olaylara bakarsak, şimdi benim çok sevdiklerim var. Mesela diyelim ki bu. Dur. Bu. Ama yani hayatımda hiç giymediğim için nasıl bir rahatlığa sahip onu bilmem. Rahatlık demiyor zaten, renk diyor. Geri zekalı. Şimdi iki tane seçeneğimiz var. Ya ben şunu diyorum ya da şu. Ya da şu.
Bu mu? Aynen bu ya. Bu. Enerjiksin diyor. Ben de biliyorum enerjik. Ben bundan ne anladım?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim.
Evet, yeni testimize geldik. Hangi ilçede yaz tatili sana iyi gelecek? Kardeşim Sivas derim geçerim. Ne anlatıyorsunuz? <laughs> Ben konuşamayacağım yine genelde. Neyse. Öncelikle bir tatil planın var mı? Yok. Gelişine bir tatil planı yaparken ilk olarak hangi göz önünde bulundurursun? Yani mesafe var. Gideceğim yerin tatil anlayışıma uyması var. Bir de bütçe var şimdi. Yani şu döneme baktığımızda bütçe bence daha iyi. Üçüncü en sevdiğin yaz ayı hangisi? Bu arada arkadaşlar, evet biliyorum şu anlık bazen buraya bakıyorum. Nedenini geçen az önce de söyledim. Arkadaşlar şimdi ilk defa böyle bir şeyden video yaptığım için nasıl yapacağımı bilemedim. O yüzden başka bir YouTuber'lardan baktım. Mertcan var falan, Mertcan abiden falan baktım daha doğrusu. Onlar böyle kırpmış ekranları, ben de kırpayım dedim. Kırptığım için de şimdi çok fazla hassasiyeti mi neyse artık çok fazla olduğu için indiriyorum, yazı gözükmüyor. O yüzden size okumak gerekiyor ve ben de bazen bakıyorum o yüzden. Yani eğer şey demeyin, çocuğun yanlarda arkadaşı, hayal arkadaşları var onlarla <laughs> konuşuyor demeyin yani, sıkıntı etmeyin. Ben iyiyim, siz de iyisiniz. Peki yazın alam ala a, Peki yazın alametre fakirlerin. Oğlum bu ne? <laughs> Bu ne? Alametifareklerinde hangisini daha çok seviyorsun? Bu ne oğlum? Ne diyeyim ben buna? Oğlum bu ne? Alamet farakını. Arapça oğlum bu. <laughs> Ben bunu nereden bileyim? Yaz akşamları dondurma. Ne diyeyim ki? Karpuz derim geçerim kanka. Havuz insanımın Havuz insanı mısın? Deniz insanı mısın? Demiş insanı mı? Abi havuz insanı mısın? Deniz insanı mı? Ya ama deniz de iyidir. Deniz de aslında güzel. Çünkü denizde bazen böyle kaşif gibi şeyler oluyor. Bazen böyle deniz batıkları falan oluyor. Ne alaka derseniz benim de zekam düşük yani. O yüzden zeka testi yapmamız lazım. <laughs> İmkanın olsa yurt dışı tatili mi istersin yoksa ülkemizin tatil beldeleri yeterli mi? Benim konuşmayı öğrenmem lazım ilk önce. Neyse. Yurt dışı, yurt dışı. Şimdi yurt içinde daha çok gezdiğim için yurt dışında gezmek ya abi yurt içi derim ya. Çünkü ben neden derseniz yurt içinde daha güzel oluyor. Çünkü yurt içinde en azından bir şey var. Anlatabiliyor muyum? Bir kendini hissediyorsun. Kendi ülkeni hissediyorsun. Yurt dışında da öyle ama yurt dışında ne olacağım belli değil ki. Denizden köpek balığı da çıkar. Son olarak yaz deninde ben gidiyorum ya.
Son olarak yaz denildi. Denildi. Yalnız arkadaşlar benim suçum değil. Burayı yanlış yazmış. Kendileri yapmış kardeşim, yanlış yazmışlar. Benim sorunum değil ki. Son olarak yaz denildiğinde akla gelen rengi veya rengi seç ve testi bitirelim. Bence de yani. <laughs> Adam burada bile anlattı yani. Yeter artık. Yaz denildiğinde hala. Sarı. Şimdi Alanya çıktı. Alanya yurt içinde mi lan? Yurt içiymiş, ona <laughs> baktık. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Testimiz bitti arkadaşlar. Eğer siz de Onedio'nun testlerini böyle devam etmesini istiyorsanız tam olarak 1000 like atarsanız çok sevinirim. 1000 like'da yenisi gelecek arkadaşlar. Ve belki de bazı arkadaşlarımla çekebilirim. Eğer isterseniz öyle bir şey size de çekerim. Şu an bu ilk video olduğu için yani kanalımda normalde videolar çekmişliğim vardı ama bu bilgisayardan ilk videom olduğu için maalesef ki format falan kötüydü. Çok özür dilerim ondan. O yüzden. Ve kamera sesinden de birazcık kaynaklı olduğu için yani bu videonun performansı birazcık düşüktü. İnşallah bir dahaki videolarda güzelce sesimiz yani video kalitesi güzel olur inşallah. Başka diyeceğim bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz de dislike atın. Abonelikten çıkın. Bu da benim ceza olmasın. O yüzden Allah'a emanet, görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.